Merhaba. Kanalımın ilk bebek videosuna hoş geldiniz. Bugün ilk online bebek alışverişini yapacağız. Ben bebeklerle çok büyümedim. Kardeşim yok. O yüzden şeyde, kuzenlerim de hep benimle aynı yaştaydı. Hiç etrafımda bebek yoktu büyürken. Arkadaşlarım da yeni bebek sahibi olmaya başladı ama onlar da dünyanın başka uçlarındalar. O yüzden onları da göremedim. O yüzden bebekler hakkında benim hiçbir fikrim yok. Ne alınması gerektiği konusunda da çok zorlanıyorum. Ee, ama sağ olsun bir şeyler var. Hani app'ler var. App'lerde yazıyor. Anne için neler gerekli, bebek için ne gerekli, oda için ne gerekli falan filan diye. Bir de burada benim doğum yapacağım hastanede bir e, form hazırlamışlar. Doğuma giderken götürülmesi gerekenler diye. Bunlara bakarak bir şeyler alıyoruz. Ee, bir de çok seçenek var. Çok fazla fiyat farklılıkları var. Bunlara karar vermek de zaten çok zorladı beni. Hani bir şeyin yirmi dolara da var, yüz yirmi dolara da var. Neyi neye göre alacağımı da çok bilmiyorum falan. Neyse, sonuç olarak dedik ki bir yerden başlayalım. En ana neler gerekiyor bize? Onları bugün alıyoruz. Ve bu ilk online şeyi, e, alışverişimizi geldiği zaman da zaten paketleri açıp yerleşimini de göstereceğim. Bunun sonrasında da büyük ihtimal herhalde artık bir altı dokuz ay sonra da e, bu malzemelerin ne kadar işlevsel olduğunu tekrar o zaman da konuşabiliriz. Evet, şimdi alıyoruz. bin dolarlık ilk bebek alışverişi ve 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 aldık mı? Hadi bakalım.
Oldu. Bana order şeyi geldi.
Aldık. İyi bakalım. İlk şeyimiz geldi. Ay, şeyimiz gelmedi. Heyecanlandım. E, ne zaman geliyor ona bakacaktım.
Peki Roma'nın en çok neyi var? Şimdiden.
Roma'nın en çok en çok beresi var. Ona ayrı. Onları sonra anlatacağım. Şey, e, hepsi ayrı tarihte gelecek diyor. iki Temmuz'la yedi Temmuz arasında değişen bir teslimat süreci var. Bakalım. Şimdi eşyalar gelince tabii ki onların bir de eşyaları, kolileri açmak ve eve yerleştirmek. Büyük ihtimal burası, orası falan filan artık yeni bebek eşyalarıyla evimizi dolduracağız.
Mona duydun mu? Artık orası senin değilmiş.
Allah. Ama şimdilik bu ilk aldığım şeylerden bahsetmek istiyorum.
Ee, ilk olarak beşik, anne yanı beşiği diye bir şey var. Bu altı ile yedi aylığa kadar hani odada yanımızda yatsın, geceleri kalkıp emzirmesi kolay olsun falan diye. Öyle bir şey aldık. Onun dışında park yatak diyorlar galiba. Onu da hani hem üstünü değiştirmek için hem gündüz uyuması için, büyüyünce de içinde oyun alanı olacağı bir şekilde çok kullanışlı dediler. Onu aldık. İşte havlusudur, işte bu kundak yapacak bezleridir, bir iki tane pijaması falan filan böyle şeyler. Ha bir de en güzeli şey, e, balina şeklinde banyo havuzu, küveti artık neyse.
Niye en güzeli?
En güzeli ne bileyim, en güzeli o işte.
Tamam.
Balina şeklinde. İçinde böyle küçük bir filesi de var. O yeni doğunca kendilerini hani tutup tutamadıkları için o filenin üzerine konuyormuş. Falan böyle benim hani bir şeyler alırken alma sebeplerim biraz değişik oluyor. Mesela küçük zeytini aldığım ilk şey bu. Dayanamadım. Dedim ki bu ne kadar güzel bir şey. Bunu almam lazım dedim. Bunu aldım. Sonrasında Talat dayanamadı. Zeytinin Hershey beresi olması gerekiyor dedi. Bunu aldık. Kışa hazır. Onun dışında pek bir şey yok ama olsun. İhtiyacı oldukça alırız dedik.
Yo, Air Jordan uykuluğu var. Ne, tulum mu ne?
Air Jordan tulumu var.
<laughs> Çok...
Evet. Biz <laughs> biz çok anlamadık galiba bebek nelere ihtiyacı olur diye ama yani herkesin dediği her bebek birbirinden farklı. Kimin neyi sevip neyi sevmeyeceğini, neyi kullanıp kullanmayacağını anlayamıyorsun. O yüzden her şeyi şimdi alıp şey yapacağımıza, riske atacağımıza dedik ki hani gelsin o durumuna göre bakarız. Ayrıca öyle çok büyük bir bütçemiz de olmadığı için posta posta almamız gerekiyor. Bu ilk postaydı. Büyük bir kısmını aldığını düş- aldığımızı düşünüyorum. İlk posta bin dolara mal oldu bize. En azından hani bebek geldiğinde hazır olması gereken şeyler var diye umut ediyorum. Kesin var, atladığımız şeyler vardır ama onları da artık zamanla görürüz, bilmiyorum. Ee, neyse şey, e, şimdi siparişi bugün verdim. Gelme süresi bir haftayla on gün arasında diyor. Geldiği zaman da zaten onları tek tek açıp heyecanla kurulumunu yapacağız. Ama bunun için tabii başka şeylere de ihtiyacımız var. Mesela onun odasında olabilecek daha şey yok, çekmecede hiçbir şey yok falan filan. Bu eşyaları koymamız için de bir şeyler almamız gerekiyor. Ama yavaş yavaş gidiyoruz. Şimdilik bence bir ilk adım attık. O yüzden yeni evimizde yeni eşyalarını bekliyoruz küçük Zeytin'in. Eşyalar gelince de tekrar görüşmek üzere.
Hoş geldin Talat.
Dur ya, üstüme bir şey giyseydim ya.
Üstüne bir şey giy.
Ayıp seyirciler.
Ayıp. Evet. Burası yarısı Roma'nın olacak. Yarısı da Talat'ın spor odası. Şimdi ilk eşyanın kurulumuna başlıyoruz. Bakalım before ve after olarak odanın halini göstermek istiyorum.
Hızlandım.
İkinci kişiye kutuyu da getir.
Tamam.
Başlıyoruz. Ne çalayım sana?
Vallahi aç bir duman bakalım.
Antena çıktı karşıma.
Bu şehir.
Senden çok canlı. Nereye gidiyorsun?
Şu bıçak alıp şu şeyi yapacağım. Kenarlarını açacağım şunu.
Kaçtı.
Bilmezsin ne kadar darılma bana günah.
Bunu bırakıyorum. Nasıldı çekmeceli yapmak?
Üf, mükemmel. Herkese tavsiye ederim. Alın.
Kırdık yine bir köşesini. Neyse.
Klasik zaten kırmazsan var. Şimdi
Şimdi
bu main sulu. Annesi kafasından aşağı su dökecek.
uzun sürdü bunu yapmak. Yorulduk. Uykumuz geldi. Acıktık. Ama en azından bir tane şeyi bugün açalım. Devamında diğer günlerde.
Bayağı bir şey açtık yaptık işte canım.
Şu köşeye koyayım bakayım. Ne diyorlardı şimdi bunun Türkçesine? Basit.
Basit.
Kundak değil. Anne yanı.
İşte yatağa yatana kadar
Bilmiyorum. altı aylığa kadar hani yatak yanında yatması için.
geceleri rahat etmek adına.
Hadi bakalım. <laughs> Yeni bir challenge. Dur bekle.
O değil de Mona'ya dikkat etmek lazım. Bu yatağa yatmaya çalışıyor.
Sallanır da içine küçük küçük. Çık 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 kuşlar.
Peki bu ağırlık
Titreşim nerede? Ha, titriyor. Oo. Takalım da şu yatağın neresine takacağımızı anlayıp. Evet.
Işık da varmış mı?
Tamam. Şu, takalım mı şunu hadi. Bunu bir ters çevirmen lazım. Bak burada bir yere monte oluyor. Görmüyorum şu anda nerede olduğunu.
Hmm. Şurada. Ben görüyorum. Vidaları nerede?
Bu ne? Aile boyu. Deve kuşu boyu yatak yapmışlar. Şimdi bunu işte yatağının yüksekliğine göre ayarlayabiliyorsun ama ben şu anda indiremedim. Heh. Şimdi böyle desek. Böyle güzel bir olayı var. Bir titreşimi var. Burada. Böyle sesleri. Bu ne? Durdurma mı? Bir de ışığı varmış. Buna artık gece bakmak lazım. Nasıl? Bir de birkaç aşamalı titreşim var.
Evet, iki aşamalı galiba.
E güzel. Bir diğer güzel yanı bu işte şeyin yatak yanında olacağı için hani gece alması, emzirmesi falan filan kolay olsun diye. Keşfettik ki burada iki tane kilidi varmış.
Güvenlik.
Ona basınca indiriyorsun. Bunu indirdiğinde işte hani bebeği buradan alması kolay oluyor diye. Ondan sonra yine otomatik olarak kilitliyor.
Şarj bitti. Kilitliyor dedi ve bitti.
Kilitliyor ama çekiyor gözüküyor.
Ha evet, sıfır. Sıfır yer yazıyor.
Sıfır. Neyse bitiyor yani. Bizden de zaten bugünlük bu kadar herhalde. Bebek odası kurulumu devam edecek. Son parçaya geldik. Artık bunu da bir açalım. Neyimiz var neyimiz yok görmemiz lazım. Taylat. Yardım edeceğim. Nasıl olan bir şey acaba? Hiç memnun değilim şu anda.
Heh. Şunu iter misin aşağıya? Heh. Şimdi bu var. Bunu... Ha, oldu.
Nasıl?
Bilmem. Bir yere oturuyor işte. Şuradan. Ha.
Hı.
Bak. Şimdi terse çevirdim bu, bu şeyi.
Evde öyle yaparsın ya. Ben gidiyorum. Yeter. Geçmiş olsun. Talattino.
Selahattin o kafasını da tak.
İki saat onu da sen tak.
Ben, ben anlamadım.
Oğlum sen bu işlerin bana babalık şeyi geldi herhalde. Ha? Bu işleri bayağı iyi. <laughs> Gerçekten hiç an yapamadığım işler ya.
Allah. Çivi çakamayan adam.
Neler yapıyorum kendime inanamıyorum yani. Anlıyorum bir de yani. Ikea'ları nasıl yapıyorum çatır çatır.
Ya. Çok iyi yapıyor. Yaptım vallahi.
Ikea'ları da yapmadım mı?
İki yılları da yaptım.
Al bunu da bir anda bir şey aydınlanma geliyor yapıyorum.
Maşallah.
Benim bir tane bir şeyi böyle böyle sağlayacağız onu.
Onun bir başka bir şey yok mu ya?
Sen bir daha şeyi yap bakayım alır gibi yap.
O ne? O ne? Hiçbir şey mi?
Bu işte buralara giriyor bu da. İstersen buraya bak sokuyorsun bunu. Şu mavi nerede? Bak. Bak girdi. Faturaları söktün mü?
Dur, yaptın mı?
Evet oldu işte. Ha bu da titreşimi mi artık neyse.
Hı. Ay.
Biraz daha dik şöyle biz abi almamız lazım bir şey. Anladın değil mi? Mesela çocuk şurada sen yemek yapıyorsun. Yani buraya şurada bakacak sana öyle böyle dümdüz yetmiş onu ayarlanabilen düzgün bir şey almamız lazım.
Ya bu evet.
O olmadı yani. Ya olur da öyle belki büyükken büyükken işte istiyorsun.
Küçükken, üç aylıkken falan.
Onun dışında olmaz o.
Bebek odası, odası kurulumu bölüm bir. Tek seferde yapamadım. Ve iki aydır zaten bununla uğraşıyoruz. İlk işte siparişleri verdik, onlar geldi, bir ay sürdü. Sonra bir aydır koliler burada duruyordu. Tarihine bakacağım bu arada. Gerçekten e, bunları sipariş verdiğimiz tarih üç ay önce falan olmuş olabilir. Ama neyse, en azından bütün kolileri açtık. Kurmamız gereken şeyleri kurduk. Bundan sonra yani ne alacağız, neyimiz eksik hala pek bir fikrim yok. Ama artık internetten şey diye bebek odası malzemeleri, alınması gerekenler falan, listeler, öyle çok şeyler var zaten. O yüzden onlara bakıp eksiklerimiz varsa ona göre onları da tamamlamam gerekiyor. Ama şimdilik bu video bu kadar. Çünkü daha bitmedi. Ee, bir sonraki videoda ikinci bölüm olarak bu odanın tamamen bitmiş olmasını ümit ediyorum. Görüşmek üzere.